Cumhurbaşkanının propaganda yasağından muaf tutulması bir artı sağlamayacak mı?
Şimdi orada aslında Cumhurbaşkanlığı seçim kanununda Cumhurbaşkanı'nda bakanlar gibi kıyasen kısıtlı. Yani oradaki başbakan terimi, yani seçim kanunu başbakan terimini çıkarttın. Buraya Cumhurbaşkanı eklemen lazımdı tartışmasının çok çok pratik yararı yok.
Hı hı.
Zaten Cumhurbaşkanı seçim kanunu kıyasen bir yasak var. Ama bir sürü yerden rejim değiştikten sonra, tek adam rejimi geldikten sonra başbakan terimleri çıkarıldı veya yerine Cumhurbaşkanı eklendi. Şimdi burada da başbakan yerine Cumhurbaşkanı. Zaten Cumhurbaşkanı ama uygulayan yok.
Evet.
Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı engelleyebilir misin? Devletin uçağını kullanma diyebilir misin? Ya efendim Cumhurbaşkanı seçim kanunu var. Ama bu konuda kararlar aldılar. Onlarca karar alındı.
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu, İlçe Seçim Kurulu itirazda devlet adına temel atma törenleri icat edilecek. Ve efendim ama bu devlet adına temel atma töreni Cumhurbaşkanı sıfatıyla gitmekle birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı sıfatıyla parti propagandası yapıyor. Adaylığı için propaganda yapıyor. Ama YSK'dan veya seçim kurullarından bu yönde olumlu hiçbir zaman karar çıkmadı. O nedenle bu yasa fiilen zaten her zaman deliniyor. Geçmişte işte 3 bakan istifa ederdi. Adalet, Ulaştırma ve İçişleri seçimler etkisi olması. Görüntülü de olsa, göstermelik de olsa girişimdi. Yani daha demokratik bir seçim görüntüsü. Hani o bakanlar istifa ediyordu da ne oluyordu? Yanındaki müsteşar bakan oluyordu. Yani yine onu emir ve talimat altındaki kişi bakan oluyordu. Değişen bir şey yok. Geçici bir süre içinde olsa. Bu koşullarda Cumhurbaşkanlığı'nın seçim propagandasında efendim yasaya hüküm koysan, değil Cumhurbaşkanlığı Recep Tayyip Erdoğan propaganda yapamaz diye hüküm koysan kimse onu tutamaz. Çünkü yasayı uygulamaz.
Uygulamazlar.
Zaten yasa benim, devlet benim diyen bir anlayışı engellemek mümkün değildir. Bunu mazeret olarak da olsa tartışmanın pratikte bir yararı yoktu. Ne biliyorsan yap. Her seçimde yaptığını yap. Bütün medyayı, bütün işte televizyon kanallarını bağlayacak, RTÜK'ten cezalar aktaracak, gazeteler çarşaf çarşaf manipülatif bilgiler verecek, devletin bütün imkanları işte 13-15 uçak hepsi çalışacak, kamu araçları çalışacak, devlet imkanları çalışacak, kimi valiler il başkanı gibi seçime müdahale edecek. Bunların hepsi yaşanacak.
Evet.
Ama <coughs> bunlar yaşanacak. O zaman ya, biz de kayıpa mazeret arayamayız. Bütün bunların yaşanacağını bile bile Sen siyasetini yaparsın. Çünkü bu iktidar gidici. Yani Eylül ayında 7-8 olan dolar bugün 15 ise, 7-8 olan benzin motorun bugün 20-21 ise, doğalgazdaki, yaş meyve sebzedeki her alandaki bu hani benim bu yetkiye kardeşim ülkeyi nasıl uçurayım diyen insanın Türkiye'yi nasıl bir felakete sürüklediği gerçeği ortadayken bu seçim sonuçlarında hiç kimse ama hiç kimse ya iyi ama ya Tayyip Bey de bu seçim işlerini çok iyi bilir. Halkın ona çok özel bir sevgisi. Bunlar hiçbiri olmaz. Halk önce vatanı cebine girene bakar.
Vatandaş cebine girene bakar, evine alabildiği malzemeye bakar.
Yani Demirel'e atfedilen tencere iktidarları götürür. Bu iktidar da mutlaka gidecektir. Kalmaz. Bir de şu var işte yani o abuk sabuk işte dünya devletleri kıyaslan falan da ciddiye almıyorum da. Türkiye 4 yıldır bir kriz süreci yaşıyor. 4 yıldır. Yani 6 ay ekonomik kriz olabilir. 4 yıldır yaşıyoruz. Ne zamandan beri Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçiliminden beri, Türkiye'de rejim değişten beri Türkiye ekonomik krizden çıkamadı. Kaldı ki bu bir anlamda Adalet ve Kalkınma Partisi, geçmişte Doğru Yol'un, Anavatan Partisi'nin veya muhtelif partilerin başına ne geldiyse ondan kurtulamayacaktır. Onlar da Samanyolu gibi geldiler. Bir anda ülkeyi yönettiler. Sonra da ülkeyi perişan ettiler. Yok oldular gittiler. Adalet ve Kalkınma Partisi de aynen öyle olacaktır. Samanyolu gibi parladı, bitti. Ve bir dahaki seçimlere kalmayacaktır dahi.
Özetle diyorsunuz ki yeni seçim kanunu kağıt üstünde bir kanundur. Pratikte hiçbir geçerliliği olamayacaktır diyorsunuz.
Olsa da olmasa da.
Olsa da bir önemi kalmayacaktır.
Kardeşim sen şey, önemli kalmayacaktır. Hakimlerin değiştirilmesi vatandaşın güvenini sarsmıştır. Hakimlere olan güveni de sarsmıştır. Ve o hukuka olan güveni de sarsmıştır. Ama zaten Türkiye'de hukuka güven kalmadı ki. Hakime de güven yok, hukuka da güven. Türkiye hukuk devleti olmadığı için bu krizleri yaşamıyor mu? Onun için bu koşullarda girersin seçime, sonucu da alırsın. Sandığa sahip çık, hepsi o.